Hayvanları Koruma Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmek üzere. Birinci talebimiz kanun meclise inmeden, genel kurula inmeden biz sivil toplum kuruluşlarının da görüşleri son bir kez alınmalı. Ayrıca bunun yanında ceza sadece vatandaşa gelirse, eğer ceza belediye başkanları idari ve cezai yaptırıma alınmazsa, belediye görevlileri idari ve cezai yaptırım kapsamına alınmazsa belediye vahşeti artarak devam edecek, katliamlar artarak devam edecek. İkinci olay, bu kanunda mutlaka 6. madde korunmalı, hayvanların bulundukları yerde kısırlaştırılmış olarak yaşamaları sağlanmalı. Üçüncü husus, dev barınaklar bu kanunda yasaklanmalı. Her belediyenin kendi kısırlaştırma ve tedavi merkezini kurması sağlanmalı. Çok yakında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin barınağındaki rezaleti gördük. Kayseri, Konya, Denizli, Samsun, Trabzon, İstanbul'un büyük barınakları, dev barınak olan her yerde hayvana vahşet arttı ve hayvan sayısı, sahipsiz hayvan sayısı da ciddi biçimde bu katliamlara paralel olarak arttı. Lütfen belediye başkanları ve belediyeler idari ve cezai yaptırım kapsamına alınacak bir kanun çıkmalı. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.